Anneciğim, sana bir şey sorabilir miyim?
Efendim anneciğim. Sorabilirsin.
Şu ne anneciğim?
O ben.
Peki şu benim elimdeki ne anneciğim?
O da sen.
Yani bunun adı ben mi?
Evet.
Ha, o zaman buradaki de ben.
Yok, o ben.
Tamam işte ben.
Anne. Dur, benim sözüm bir bitsin, sen öyle konuş, olur mu?
Olur.
Şimdi ben senin karnından çıktığım için bütün benler senden bana hatıra.
E, anladım.
Anladın mı? Onlar şimdi ne olmalı?
Ne olmalı?
Düşün, şöyle düşün. Normalde aslında bunlar senin benim.
E,
Ama şimdi ben doğduğum için, senin karnından çıktığım için onlar bana hatıra oluyor. Şimdi anladın mı?
ha, anladım. O zaman e, bu sen, bu da ben.
Evet. Evet.
Yani sendeki senler sen, bendeki benler ben.
Evet. Evet, çok doğru anneciğim, çok doğru, çok doğru.
Hmm, yani sendeki ben değil.
Evet. Sen birazcık yanlış anlamışsın.
Anladım anneciğim.
Şimdi daha doğru oldu.
Evet, şimdi anladım anneciğim.